Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fatih.
Ben Selim.
Ben de Kamil.
Bugün sizlerle beraber çok eğlenceli bir videodan karşınızda arkadaşlar. Evet, yeni bir konuğumuz var. Artık korona yüzünden dışarıya çıkamıyoruz. Kimse evimize gelmiyor falan filan. Sağ olsun yol kenarından bir vatandaş çevirdik. Videomuza konu oldu. Daha çocukla sen anlaşamadık bile, şey oldu. Merhaba abi, nasılsın, iyi misin?
Sen nasılsın?
Neresin kardeşim sen?
Adana.
Adana, vay be, ben de Adana'yım. Adana neresi?
Tövbe zar.
Vay be, ben de Seyhanlıyım. Birazcık daha konuşsak herhalde hemşeri çıkacağız. Bugün sizlerle beraber yanlış tabağı seçersen ölersin challenge oynayacağız. Hemen konuyu size anlatayım. Şimdi önümüzde görmüş olduğunuz gibi şapkalar var arkadaşlar. Bu şapkanın altında bazı şeyler yazıyor. Birinde çiğ, diğerinde pişmiş, diğerinde çürük yazıyor arkadaşlar. Bunlardan her bir tanesini seçeceğiz. Çiğ çeken arkadaşımız önümüze gelen yiyeceklerin çiğ olanını yiyecek. Pişmiş çeken arkadaşımız pişmişini yiyecek. Çürük çeken arkadaşımız da o yiyeceğin aynısının çürüğünü yiyecek arkadaşlar.
Çürüğü yiyeceğim.
Bu tarzda bir oyun oynayacağız. O zaman lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim.
O zaman hadi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen oyunumuza başlıyoruz. Önümüzde görmüş olduğunuz gibi şapkalar var.
Çok heyecanlıyım.
Hazır mıyız? Zaten şu an arkadaşlar şapkaları kaldık, yani kim ne var içini zaten bilmiyor. İçinden bir seçim yapacağız. Hazır mıyız?
Hadi bak Kamil. <laughs> Hazır mısın?
Kamil! Kamil! <laughs> Tamam, hazır mıyız?
Hazır mısın?
Az.
3, 2, 1.
Oğlum çok heyecanlandım lan.
<laughs> Şöyle yavaşça açalım. Kimse bakmasın.
3 2 1 deyince.
Hazır mıyız? 3, 2, 1.
1. Ah!
Ya çürük çıktı ya. Ya.
Hadi bakayım gel.
Ya oğlum ya.
Gel. Reji getir reji.
Hayır, en çok korktuğum çıktı ya.
Reji getir reji.
Reji alalım biz şey yiyecekleri. Evet arkadaşlar, şimdi yiyecekler önümüze geldi. Bir tane biber, çürük biber. Gerçekten çürüttük arkadaşlar bunu, üşenmedik. Şöyle göstereyim hatta size. Görmüş olduğunuz ucu gibi bayağı bir çürük görünüyor şu anda.
Bu da pişmiş arkadaşlar ha bak gördüğünüz gibi.
Pişmiş közler fırında bizzat kendimiz közledik. Ve bir tane arkadaşlar normal çiğ Charleston biber. Tamam, önce en kötü.
Önce sen.
Abi şimdi bir dakika.
Evet.
Çürük, tamam, çürük biber. Biber zaten çürümüş. Ama ben bunu yersem zehirlenirim her türlü. O yüzden ben tam şuradan yiyeceğim.
Abi yemen lazım yani ama yemen lazım ki.
Bana ne abi, ben burada benim hayatım söz konusu.
Nasıl hayatın
Zaten dışarıda korona ile millet yıkılıyor bir de.
Tamam. Hayır.
Hayır.
Oyunun kuralı ne? Oyunun kuralı ne?
Tamam çürük, al çürük biber, tamam çürük biberi yiyeceğim işte.
Çürüğü yiyeceksin. Ya hemen var ya, hemen yan çizmeye başlıyor.
Hayır abi, yan çizmekle alakası yok.
Tamam hadi, tamam, nereden yiyeceksen ye.
Tamam şu.
Hadi ye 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 ye.
<laughs> Burada bir tek yalnız senin şeyi gaza geliyor. Kanka ben sende birazcık şey yap.
Hadi oğlum yemesini istemiyor mu çürüğü? Çürüğü yiyecek.
Bakayım bir şurası sağlam değil mi? Allah'ım ölmek istemiyorum.
Ye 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 ye. Hu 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 hu. Ye, ısır ısır. Oo güzel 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 güzel. Oo vallahi yedi arkadaşlar. Harbiden çürük biberi yedi.
Oğlum biber acıymış lan.
<laughs> Harbi mi?
<laughs>
Su. Reji su.
Biberin çürüklüğünden daha çok acılığından yanmış durumdayım şu anda. Neyse ben
İnşallah ölmezsin.
Sen nasıl Adanalısın ya?
<laughs> çürüğümü yedim. Birazcık acı biber seçmişiz.
İnşallah ölmezsin.
Ama Charleston özellikle arkadaşlar bu yani tatlı biber, onu özellikle seçtik ama pişmiş de acı diyebiliyorum ben. O yüzden şu an en kötü olarak bence pişmiş yenmeli.
Nasıl? Önce çiğ yenecek ondan sonra ya.
Tamam peki çiğ yensin.
Çiğ ye. Oğlum nasıl iştahlı iştahlı yiyor lan.
Evet. <laughs>
Hazır bekliyormuş ha.
Oğlum, hayır bizdeki lükse bak be. Şey biberi normal insanlar böyle ısırarak yer, biz böyle çatal bıçak değil. Nasıl bir lükse? Evet. Kamil'imiz kesiyor. Evet. Kamil'imiz kesti.
Evet.
Tadıyor. Evet, gurme Kamil. Öf öf.
Evet. Evet.
Öf be.
Nasıldı? İyi.
<laughs> Evet, Kamil beğendi.
Güzel. <laughs> Acısı var mı?
Bravo, bir alkış daha Kamil'e.
Acısı var mı? Var mı acısı?
<laughs> Aa, acı mı?
Acı değil mi?
Nasıl acı bu Charleston diyorum.
Acı biber mi?
Evet.
İnşallah acı değildir Allah'ım.
Sırada közlenmiş biber. Bence onun kabuğunu soyun yani.
Kabuğunu mu? Yok birader.
Direkt mi gömeceğim?
Biz direkt yeriz yani.
İyi, direkt göm o zaman.
Aa.
Az bir şey alıyorum.
Selim pişmiş biberin bir kısmını alıyor.
Bakın arkadaşlar pişmiş. Allah'ım inşallah acı değildir.
Tamam. Oğlum acı olsa bir ucundan yiyorsun anasını satayım. Oraya acı gelmez ki.
Oo.
Nasıl abi? Güzel bir şey.
Oğlum bu nasıl bir acılık lan?
Harbiden acı geldi mi?
Harbiden geldi ha.
O bir de o kadar bak normalde közledik ya, pişmiş ya, normalde acı.
Üf. Oo. Oğlum normalde bunun acısı gitmesi gerekmiyor muydu?
<laughs> Acısının gitmesi gerekiyordu.
Ana. Ama biz Ankaralıyız.
Evet, ilk turumuzun sonuna geldik. O zaman gelsin ikinci tur. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci tura geldik.
Oğlum çok heyecanlıyım.
Yine karalı.
Çok hızlı gitmiyor muyuz ya?
Yok oğlum ya, valla bu seferki gelecek yiyecek birazcık sıkıntılı ama. O zaman hazır mıyız?
Değilim.
3.
Bekle oğlum ya. Of.
O zaman 3, 2, 1.
Bir. Aa!
<laughs>
Onu ben alacaktım ya. <laughs> Aynen onu hissetmiştim.
Bunu hissetmiştim. Allah'ım inşallah kötü bir şey değildir.
Allah'ım.
Yavaştan kağıtları açalım. 3, 2, 1.
Has.
Çiğ, çok iyi be. Yes.
Oğlum.
Ay bana çürük geldi. Çak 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 çak.
Abi bu çok sıkıntılı ya. Bu çok sıkıntılı ya.
<laughs> O zaman gelsin yiyecekler. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi rejimimiz önümüze yiyeceklerimizi getirdi. Görmüş olduğunuz gibi bir tane çürük domatesimiz var. Bak şu şekilde götürüyorum. Yine bu dışarıda beklettik. Sırf video için arkadaşlar hazırlık yaptık. Bayağı şu ortası falan özellikle yeşillenmiş, çürümüş domates. Bir tane normal çiğ. Bir de yine fırında yaptığımız, çok fazla yakmadığımız pişmiş bir domatesimiz var arkadaşlar. Bence bunların işlerinden en iyisi abi pişmiş domates. Çünkü ben pişmiş domatesin tadını daha çok seviyorum. Böyle közlenmiş domates böyle.
En kötüsü hangisi?
<laughs> Selim Bey, çürük domates.
Abi bu nasıl yenecek ya oğlum? Ama senin gibi istediğim yerden yiyebilirim.
Tamam ya abi, sonuçta çürük domatesi yemiş oluyorsun. Yani burada sağlık en önemlisi.
Abi ne kadar kötü ya.
Harbiden kestim.
Oh!
Arkadaşlar kestim, bakın görüyorsunuz.
Evet.
Bu tarafında da bir şeylikler var.
Hadi ye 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 ye.
Hayır, yiyor, ye istiyorsan ye.
Oh!
Yemin ederim ben bunu tamam.
Su getirin ölüyor. Hastane.
Yut yut yutar
Vallahi tamam.
112, 112.
yutar yut hayır yut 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 yut
Harbiden tamam. Yemin ederim tamam ya, çürük oğlum ya.
Yutarsın.
kusuyor kusuyor yut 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 yutarsın yutarsın.
Harbiden.
1, 2, 3 yuttu. Hadi.
Yut.
Ve
Reji reji poşet reji.
Ah, yuttum.
İyi misin? Helal olsun be, işte be. YouTuber be. Helal olsun be.
Sırf izlensin diye yuttum.
Sıra geldik çiğye. Normal arkadaşlar çiğ bir domates zaten.
Ha, ye anasını satayım.
Bu yani kahvaltılarda <laughs>
Oo. Karnı aç mıydı? Ha, Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
şöyle.
Oğlum niye fazla kesiyorsun ya?
Niye oğlum ya, Allah Allah. Aa, ben bu kadar yemek istiyorum. Bakın arkadaşlar normal çiğ bir domates zaten. Bunun çok da bir şey yok.
Yeme, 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 yeme. Tadı nasıl? Tamam yeter ya, yeter tamam ya, yut artık ya.
Tadı normal domates böyle güzel arılı sanırım. Evet arkadaşlar çiğ ben de yedim. Sıra geldik pişmişte. Gurme kamilimiz pişmiş domates güzelce. Lan ne yapıyorsun ya?
İster misin kanka?
Oğlum sen istemem mi, ver. Harbiden yerim.
Yo hayır yok abi yok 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 hayır hayır kime ne çıkarsa o.
Hemen. Hazır. İster misin kanka?
<laughs>
Yok kanka istemem.
Sen teklif ettin, ben ne edeyim bari?
Kanka sana layık olmuş, ne yapalım?
<laughs>
Gurme.
Yeme, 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 yeme.
Evet gurmem nasıl pişirmişiz?
Güzel mi?
Tadıyor. Biraz daha pişmesi mi gerekiyor?
Biraz daha pişmesi lazım aynen.
Biraz daha pişmesi mi gerekiyormuş?
Lan vicdansızlar, burada çürük yedim, adamlar pişmişi tartışıyor orada ya.
Ama ben dedim yani birazcık daha şeyde tutalım dedim. Siz buruştuğu için şey yapalım dediniz. Neyse.
Oğlum ben burada çürük yedim, pişmişi tartışıyorsunuz orada ya. Allah Allah. Allah Allah.
<laughs> O zaman gelsin üçüncü tur. Evet arkadaşlar şimdi üçüncü tura geçtik. Evet nasıl hissediyoruz beyler? Ve şimdi ben bir çürük yedim. Senin bir çürük yedi. Burada hiç zararı çıkmayan Kamil'imiz var.
Aynen. <laughs> Kamil.
Kamil'e bence bu el bir çürük gelebilir ha.
Vallahi aynen. Gelsin artık yani.
<laughs> Hazır mıyız?
Hazırız.
3, 2, 1. <laughs> Ben aldım, ben aldım. Hazır mıyız?
Çıktım ya.
Hazır mıyız? Kamerayı gösteriyoruz. 3, 2, 1.
Oh pişmiş.
Ya abi ya çürük çıktı ya.
Pişmiş. Oh ye ye ye. Çürük mü çektin sen?
<laughs> Ay çürük çıktı ya.
Ups.
Of ya.
Evet evet evet.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi önümüze yiyeceklerimiz geldi. Bu sefer yiyeceklerimiz bir ekmek.
Pişmiş.
Normal çiğ bir hamurumuz.
Beklemiş.
Beklemiş, kurumuş.
Donmuş.
Biraz daha bekletsek artık küflenecek. Artık bak şöyle göstereyim hatta kırayım bakın. Bak gördünüz mü? Taze, sıcacık ekmeğimiz.
Ah.
Neyse bunu hiç çatal bıçakla şey yapmayacağım.
Ye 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 ye.
Daha sonra kırılıyor.
Bir haftadır duruyor.
Abi çok kötü ya. Ben hayatımda hiç kurumuş ekmek yemeyi sevmiyorum yani. Sırada çiğ hamur.
Ben.
Ekmek mi? Çiğ ekmek mi dedim? Hamur mu dedim? Evet buyur gurmemiz.
Oğlum ben kendi ellerimle yaptım lan.
Evet. <laughs> Normal bir hamur gibi de içine tuz da atmadık. Yani bayağı bir kötü. Evet gurmemiz buyurun.
Hadi ye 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 ye
Ye ye ye ye ye ye ye.
Hadi ye artık. Ye ye.
Ye. Bu videodaysan bütün şeyleri, şartları kabul etmiş durumdasın.
Evet. Nasıl? <laughs> Güzel değil mi?
<laughs>
Yalan söylüyor arkadaşlar. Bence güzel. <laughs> Çok güzel yapmışım değil mi?
Yut yut, hiç şey ağzına bekletme, yapışır yoksa.
Oo.
Evet şimdi çiğ de yendi. Sırada pişmiş.
Yiyeyim mi?
Oğlum ya en güzeli burada Selim'e çıktı ya.
Ben buradan şu kadarını yerim arkadaşlar.
Tamam ye.
Hepsini ye bence.
Bu kadarını yerim.
Hepsini ye kanka.
Tamam normal bildiğimiz ekmek yani.
Hepsini ye bence.
Bunda çok şey yapmaya gerek yok. Bir de arkadaşlar ekmeği de ben bayağı bir seviyorum biliyor musunuz? Aç olduğumda falan yemek yapıyor. Üşendiğinde ekmeğe abanırım abi.
Doğru söylüyor.
Ekmek çok iyi. Büyük bir kurtarış yani.
Bir de sen açtın.
Ne ben açtım. Aga be. O zaman gelsin dördüncü tur. Evet arkadaşlar şimdi dördüncü turumuz ve son turumuza geçtik. Evet şu anda şöyle bakıyorum.
Evet, bir şey soracağım.
Herkes iyi kötü zararla çıktı bence ya.
Aynen.
Yani gurmemiz de sonunda bir çiğ yedi. Sokaktan seni bulduğumuzda buraya geldiğimizde pişman mısın?
Pişman mısın?
Evet pişman.
<laughs>
<laughs>
Tamam o zaman evet, son tur için hazır mıyız?
Abi bir şey diyeceğim. Son turda da çürük çok kötü be.
Bilmiyorum bu turun gerçekten en kötüsü yani gelen önümüze yiyeceklerin en kötü çürüğü olabilir bu çürük.
Aynen. Allah İnşallah çekmem.
Hazır mıyız?
Hazırız.
3, 2, 1.
Oh.
<laughs> Oğlum kolum kırılıyor lan.
Vallahi benim de.
<laughs> Tamam hazır mıyız?
Of Allah'ım inşallah çürük çekmem ya.
Tamam. 3, 2, 1.
Yok.
Çiğ geldi. <laughs>
Şerefsizler nasıl seviniyorlar görüyorsunuz değil mi? <laughs>
Ya hamuru yedirttirdin bana kanka. Çürük ye, peynir ye.
O zaman gelsin yemekler. Evet arkadaşlar yiyeceklerimiz önümüze geldi. Bu seferki yiyeceklerimizin çeşidi bir peynir. Normal pişmiş bir peynir arkadaşlar. Normal çiğ arkadaşlar, normal bir peynir. Ve bunu bulmak en zoru oldu. Şimdi peyniri dışarıda bekletemezdik çünkü yine zehirlenme tehlikemiz olabilirdi. Ama zaten küflü peynir diye bir şey var. Ve korona yüzünden küflü peynirin satışları kalkmış arkadaşlar. Her yerde gördüğüm, her yerde duyduğum küflü peyniri bulmak için canım çıktı. Anca bir arkadaşımın evinden bulmayı başardım. Şu şekilde de arkadaşlar böyle üzerine küflü olanlar, yani küflü peynirimiz var. Küflü peynir denildiğine göre faydalıymış. Benim annem babam çok yerdi küflü peynir. Ben çok fazla yemezdim.
Ben peynir hiç sevmem.
Sen komple peyniri sevmiyorsun.
Komple peyniri sevmiyorum.
Sevmiyorsun.
Hele küflüsünü Allah'ım.
Küflü peynir birazcık tadı değişiktir arkadaşlar normal peynire göre. Burada yine en kötü seninki.
İşte Çılığını göstereceksin.
Ben var ya bir şey diyeyim mi? Kusabilirim ha. Harbiden.
Reji poşet. Evet, rejimizden poşetimizi de aldık. Tamam abi, artık şu an yememek için hiçbir şey yok. Kussan bile en azından ortada kirlenmeyecek. Tamam.
Ben bunu var ya sırf
Yersin yersin. Hadi hadi. Ye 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 ye.
Poşeti poşeti.
Ha poşet poşet. Hadi ye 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 ye.
izlenecekse yiyeceğim.
Hadi afiyet olsun.
Hadi arkadaşlar bakın, eğer like atarsanız yiyecek.
Hadi öyle abi.
Hadi like atıyorsun. At, at.
Bas, yüklen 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 yüklen.
Hadi at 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 attılar. Ye ye.
Attılar attılar.
Hadi yut. Hadi. Ye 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 ye. Tamam şimdi yut. Hadi. Reji poşet. Al poşet. Poşet. Bak kendi çok az zorlama. Bak halılarımı daha yeni sildim ben. Allah. Ya ben bu iğrençliği görmek zorunda mıyım ya? Selim iyi misin lan?
Selim ölmedin değil mi? Oğlum çok mu bekletmişler lan?
Hayır, normal küflü peynir. Adam bir de bana şey tadarak aldım yani şunu bir de. Vallahi aktar.
Gözlerimden yaş geldi lan.
Evet arkadaşlar, normal bir peynir, beyaz peynir, tuzlu peynir. Evet ben de yiyorum. Değil mi? Herhangi bir şey yok zaten. Yani iyi yani.
Şunu bir kavurma ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben de normal çiğ peynirimi yedim.
Vallahi.
Herhangi bir şey yok. Bunların içinde en çok tadını merak ettiğim pişmiş peynir. Çünkü gerçekten günlük hayatta da yani hiç yapmadım ben. Normal beyaz peyniri hiç pişirmedik, hiç ısıtmadık, şey yapmadık.
Şu anda savaşıyorum la.
Kanka istersen.
<laughs> Bir yiyeyim diyor.
Yedi yedi.
<laughs> Sırf video için yaptık. Kanka sen ye sen, ben yemiyorum.
Çok merak ediyorum.
Ben <laughs> Kamil gurmemiz şimdi tadıyor.
Evet.
Pişmiş peynirini, hadi bakalım. Ye ye me ye me ye me me.
Ye, me, ye, me, ye, me, ye.
<laughs> Ye lan ye ye.
Ye, ye.
Hadi ye.
Oha, hepsini alıyor.
Hadi ye be.
Oha. Bir an hepsini alacak zannettim.
Ye ye.
Aldı. Hepsini aldı.
<laughs>
Oha. Nasıl, güzel mi?
Nasıl olmuş gurmemiz?
He?
Aa, bence çok güzel. Neyse ya, tamam, herkes önüne çıkanını yedi. Evet, rejimiz, şunları alalım artık. Alalım şunları. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün şöyle bakalım mesela en çok kim zararlı çıktı bilmiyorum ama.
Bence ben.
Sana kaç çürük çıktı?
Ben 2.
Sana iki çürük. Ben bir biber çürük yedim. Başka çürük, bir de ekmeği kurumuş ekmek yedim.
Aynen doğru.
Sana çürük çıktı mı ya?
Sadece bir yanlış yedim.
Çiğ çıktı bu.
Sana buna çiğ çıktı, çürük hiçbir şey çıkmadı.
Oha anasını.
Ulan sokaktan getirdiğin çocuğa ulan böyle bir şans yok yani. En çok zarar çıkanı yoruma yazın.
Ben.
Sizce Kamil mi, ben mi, Selim mi daha çok zarar çıktı? Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videonun daha fazla gelmesi istiyorsanız like butonuna basmayı ve kanalımıza hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.
Arkadaşlar Kamil'in kafasının üstünde bir video var. O videoyu tekrar sormayı şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan ikinci kanalıma, şuradan da Selim'in kanalına abone olabilirsiniz.
Aman.
Selim.
Tıkla.
Tıklayın onlara. Tamam sen de git daha. Git git hadi hadi hadi, hadi git köyüne git. Hadi. Hadi. Sen bayağı alıştın buraya ha.
<laughs> Karnım da doydu iyi ha.
<laughs> Ama bak onlar tıklamıyorlar. Sen nasıl tıklamazsın ya? Tıklamıyorlar ya.
Şuna puh.